Evet arkadaşlar, bugün Clash Royale'de maçı çeviriyoruz. Maçı çeviriyoruz. iki yüz iki yüz canlı. O zaman size iyi seyirler. Bu arada uzun video gelsin mi? Bunları yorumlara yazmayı da unutmayın. Sizleri seviyorum. Abone olup like atmayı unutmayın. Burada adam kuleme alıyor. Hatta direkt alıyor burada kulemi. Burada da bayağı bir hasar veriyor. Veriyor. Cadıyla engellemeye çalışıyorum. Arkadaşlar, bu arada bu videoda ses yok. Ben bu editleme işlerini falan öğreneceğim. Evrimli barbarıma yavru ejderha bastı ve orada barbarlar biraz hasar verdi. Burada iki yüz can bırakıyor kulemi. Ve maç bundan sonra başlıyor. Burada adamın birinci kulesini aldım ve balon, mega minyon ve cadı ile atağa çıkıyorum. Burada adam tam atak yaptığı anda kulesini alıyorum. üç taç çekip maçı bitiriyorum.